Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna İzmir ilimizin Buca ilçesinden devam ediyor. Sizler için Türkiye'mizi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de nakliyat sektöründe hizmetlerini sunan Sıraç Bey'in yanından sesleniyoruz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler anlatacak, hep beraber izliyoruz.
Benim bu sektöre girişim biraz sürpriz oldu. Ben Malatya Üniversitesi'nde okurken okul harçlığımın çıkması için burada nakliye işine girdim. Yevmiye olarak çalıştım ve bu süreçte çalışmaya başlarken burada çevrem olmadığı için belli bir süre sokakta yattım. Bir aya yakın bir süre sokakta yattım. Bu sektörde kendimi geliştirmek e, için bir karar kıldım. Daha sonrasında ben bu sektörde nasıl gelişirim, nasıl büyürüm, e, nasıl ileriye dönük bir iş kurarım kendime. Bu sektörde kendimi geliştirmeye başladım. Ee, öncelikle yevmiye ile bu işe girdim. Daha sonrasında ben bu yevmiye ile yaklaşık bir yedi sekiz yıl bu işi bu şekilde devam ettirdim. Sonrasında kendi firmamı kurmaya karar verdim. Ve firmamı kurarken de belli bir zorluklar yaşadım. Tek olduğum için, maddi açıdan bir gücüm olmadığı için. Ee, tek başıma işimi büyütmeye karar verdim. Web sitemi kurduktan sonra işimi yavaş yavaş oturtmaya başladım. iki bin altı yılından iki bin on yedi yılına kadar e, sağda solda çalışırken Sıraç, e, iki bin on yedi yılında nakliyat firmasını kurup bu sektörde kendi geliştirmeye başladı. iki bin on yediden itibaren resmi olarak biz bu hizmeti veriyoruz bu şekilde.
Sıraç Bey, gerçekten çok güzel bir hikaye. Çünkü tecrübeye sabit ve e, onca zorluğa rağmen sizler bu konuma kadar gelmiş ve şu an gerçekten ayakları üzerinde durmuş çok güzel bir iş adamısınız. Burada başardığınız işleri biraz merak ediyorum. Bir müşteri geldiğinde burada ne gibi hizmetler veriyoruz? Bunları sizden duymak istiyorum.
Tabii ki bu nakliye sektörü öyle bir sektör ki yeniliklere açık bir iş. Ee, ben de bu işi, e, geliştirmeye karar verdiğim zaman şöyle düşündüm kendi kendime. Ben müşterilerime nasıl bir hizmet sunabilirim, nasıl yeniliklerle karşılarına çıkabilirim ve kendimi nasıl farklı kılabilirim diye düşünceye, e, gir-, giriştim. Sonrasında ben bu işimi, e, şöyle bir karar kıldım. Ben, e, müşterilerime farklı açıdan hizmet vermek istiyorum. E, müşterilerimizin, e, ihtiyaçlarına göre hitap etmek istiyorum. E, ve depolama olarak, evden ve taşıma olarak, asansörlü taşıma olarak bu hizmete girişmiş bulundum.
Bey, burada çok güzel verdiğimiz hizmetlerden bahsettik. Asansörlü hizmetler veriyoruz. Depolama alanında birçok hizmetimiz mevcut. Peki kaç kişilik bir ekip bu işi yapıyor?
Sabit olarak, e, yaklaşık yedi kişilik bir personelimiz mevcut. İhtiyaç dahilinde bu personel sayımız, e, yirmiye kadar çıkabiliyor. Müşterilerimizin ihtiyacına göre personel sayımızı, e, çoğaltabiliyoruz bu şekilde.
Peki Sıraç Bey, diyelim buraya bir müşteri geldi. Sizlere dedi ki ben e, evimi taşımak istiyorum. Sizler bu noktada e, ödeme konusunda ne gibi bir yol izliyorsunuz? Ya da e, burada müşteri e, öncesinde evi toplayıp belli eşyaları mı sizler topluyorsunuz? Bu nasıl gerçekleşiyor? Bunu biraz detaylı anlatabilir misiniz?
Tabii ki ofisimize gelen müşterilerimiz için iki türlü seçenek sunuyoruz.
E, müşterimizin e, isteğine göre toplamalı veya toplu olarak taşımayı e, yapabiliyoruz. Kimi müşterilerimizin eşyasının e, toplanmasını ve A'dan Z'ye her şeyin bize ait olmasını talepte bulunuyor. Biz bu şekilde hizmet veriyoruz. Bu şekildeki fiyatlarımız biraz daha farklı ve müşterilerimizin bütçesine göre biz seçeneklerimizden diğer seçeneğimiz de e, eşyamızın toplu olması, A'dan Z'ye işte mobilyalarının, beyaz eşyaların, kaba eşyaların, ambalajlarının paketlenmesi, ikinci adreste bulunan kurulumun yapılması, iki, şey, iki türlü taşıma şeklimiz mevcut.
Biliyorsunuz ki Siraç Bey, pandemi sürecindeyiz. E, bu süreçte sizler evleri taşırken ne gibi hijyen önlemleri alıyorsunuz? Müşterimize bu kalite ve güvenli hizmeti nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi bu konuda da biz de çok hassas davranıyoruz. Müşterilerimiz tedirgin olduğu için bu tedirginliği gidermek adına müşterimize önce bilgimizi sunuyoruz. Yaptığımız hizmetin ne kadar hassas olduğunu sunuyoruz. Çalışan personellerimiz müşterimizin adresine vardığı takdirde maskelerini takıp dezenfektelerini kullanıp ayaklarına galoşlarını takıp bu şekilde adrese evlerine giriyor.
Siraç Bey, çok güzel. Pandemi sürecinde de hijyene ne kadar önem verdiğinizi, araçların temizliğine kadar daha sonra ambalajlı bir şekilde eşyalarımızı yerleştirdiğimizi sizlerden dinledik. Peki ambalaj malzemelerimiz nelerdir? Sizler hangi ambalaj türlerini kullanıyorsunuz?
Tabii ki iki türlü ambalaj sistemimiz mevcut. Ee, birincisi evden eve taşıma e, olarak yaptığınız, yaptığımız hizmette eşyamızın öncelikle streçle sarılıp kirlenmesini önleyip daha sonrasında baloncuklu pat patla ikinci ambalajımızı yapıp eşyanın hasar görmemesi adına bu şekilde bir ambalaj yapıyoruz. Diğer türlü ambalajımız depolama hizmetinde kullanıyoruz. Bu ambalajımız da tek kullanımlık ambalaj oluyor. Yine bunda baloncuklu pat pat ve artı streçle paketlememizi sağlıyoruz.
Şimdi burada nelerden bahsettik? İki ambalaj türünden ve eşyaların zarar görmemesi. Aslında bizim için en önemli şey bu. Evden taşınırken sürekli eşyalarımız ya kenarı çiziliyor, bazen kırılabiliyor. E, zaten çalışanlarımız da bu konuda bazen zor durumlarda kalabiliyor. Niye? E, merdivenli oluyor bazen, evlerde asansör bulunmadığı için merdivenlerde taşıyor. Sizlerin böyle bir marangozluk ekibiniz var mı? Böyle bir zarar aldığında bunu nasıl karşılıyorsunuz? Ya da asansörlü bir sisteminiz var mı? Eşyaları daha rahat e, taşıyabilmek, e, evde müşterilerimize bu kaliteyi sağlayabilmek için ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Biz eşyayı taşımadan önce evdeki hasar ve noksanları müşterimize gösteriyoruz. Bu hasar ve noksanları gösterdikten sonra eşyamızın ambalaj paketlemesi yapılıp e, binanın konumuna göre yer müsaitse kendi asansörümüz mevcut. Asansörlü taşımayı sağlıyoruz. Asansör için me- muhit müsait değilse biz manuel taşıma yapıyoruz. İki türlü taşımada da taşıma işlemi bittikten sonra eşyaların kurulumu mobilyacımız tarafından, marangozcumuz tarafından kurulduktan sonra müşterimize biz evin içini gezdirip hasar noksanı var mı yok mu bunu kontrol ettikten sonra ödeme şeklimizi o şekilde talep ediyoruz. Taşıma işlemi bittikten sonra biz müşterimizle bir sözleşme yapıyoruz taşımadan önce.
Bu sözleşmeyi biz taşıma işlemi eşyanın hasar noksanı tespit edildikten sonra herhangi bir hasar noksan yoksa biz sözleşmemizi müşterimizden alıyoruz. Bu da zaten firmanın işinin arkasında olduğunun bir göstergesidir.
Siraç Bey, aslında anlıyoruz ki müşterimize kaliteli ve güvenli hizmeti sözleşmemizle sağlayarak ve arkasında siz gibi güçlü bir dur-, durduğu için müşterilerimiz de siz de bu samimiyeti, sıcakkanlılığı gördüğü için de sizlere güveniyor. Peki sizler, e, her bütçeye uygun muyuz? Bunu diyebilir miyiz? Her bütçeye uygun musunuz?
Her bütçeye uygun diyebiliriz. Şu şekilde uygun diyebiliriz. İki türlü fiyat seçeneği sunuyoruz biz müşterilerimize. Müşterilerimizin bütçesi biraz düşükse eşyasının toplamasını kendi yapıp nakliye, taşıma ve montaj işlemini yine biz yapıyoruz. Fakat e, öteki türlü kimi müşterimiz çok yoğun oluyor. A'dan Z'ye her şeyin bizim toplaması, e, toplamamızı istiyor. Buna istinaden fiyatlarımız biraz daha artabiliyor tabii ki. E, her bütçeye uygun diyebiliriz.
Peki Siraç Bey, nakliye sırasında biliyorsunuz evlere girdiğimizde stor perdeleri, avizeleri söküyoruz. Daha sonra diğer yeni eve taşınan eve geçtiğimizde oraya tekrar bu avizeleri takıyor musunuz?
Şimdi evden eve nakliyat denildiği zaman kimi müşterilerimiz yanlış algılıyor bu kelimeyi. Evden eve nakliyatta şu şekilde bir hizmet mevcut. E, müşterimizin A'dan Z'ye eşyasının toplanması, paketlenmesi, gidecek adreste tekrar mobilyamızın kurulması, kaba eşyalarımızın yerleştirilmesi, beyaz eşyalarımızın yap, e, kurulması, bunlar firmaya ait ve dahildir fiyatımızın içinde. Fakat stor perdeyi söküyoruz, takamıyoruz. Avizelerin söküm işlemini yapıp ikinci adreste montajını yapamıyoruz. Sonuçta bu ayrı bir hizmet gerektiren bir iştir.
Peki Siraç Bey, her şeyden bahsettik. Nakliye işinde, e, ambalajımızdan tutun, eve pandemi sürecinde güzel bir şekilde evi yerleştirdiğimizden, bu süreçte bütçeye uygunluğumuzdan hepsini tek tek dile getirdik. Peki bir nakliye işi kaç saat sürer?
Şimdi e, evden eve taşıma denildiği zaman buna biz bir saat belirtemiyoruz. Bir saat belirttiğimiz takdirde işimizi safsaklamış oluyoruz. Biz eşyayı hassas ve özenle taşıdığımız için müşterimize kesinlikle bir saat belirtmiyoruz. Eşyanın ambalajlama bir süreci, e, süresi vardır, taşıma süresi vardır. Biz bunu hassasiyet ve özenle yaptığımız için genellikle sabah sekizde ekip arkadaşlarımız adreste olup ortalama saat dört beş gibi işimiz bitmiş oluyor.
Peki bu aşamaya çok güzel bir şekilde gelmişsiniz Siraç Bey. Sizi diğer firmalardan ayıran özelliğiniz, ayrıcalığınız nedir? Müşterilerimiz sizleri neden tercih etsinler?
Şimdi müşterilerimize öncelikle biz bu güveni sağlamak adına taşıma sözleşmelerimiz mevcut ve şehirler arası taşımamızda müşterimize biz eşyamızın sigorta poliçesini kendimiz teslim ediyoruz. Bu bizim en önemli e, maddelerimizden bir tanesi. Biz bu şekilde müşterimize güvenimizi sağlıyoruz ve işimizin arkasında durmamız en büyük etken.
Peki Siraç Bey, e, ileriye dönük baktığımızda hedeflerimiz nelerdir?
İleriye dönük şöyle bir düşüncem var. Üçüncü bir seçenek sunmayı düşünüyorum ben müşterilerime. Ee, evden eve taşıma olarak ileriye dönük e, eşyamızın anahtar, yani evimizin anahtar teslimatını biz yapmak istiyoruz. A'dan Z'ye her şeyin paketlenip ikinci adreste kurulup E, sadece müşterimiz eve gelip oturmasını sağlıyoruz.
Peki Siraç Bey, biliyorsunuz, e, müşteriler birçok firmaları araştırıyor ve ucuzdan evden eve nakliyatta bulunuyorlar. Peki, e, sizlerin fiyat farklılığınızın sebebi nedir?
Şimdi müşterilerimiz fiyat araştırması içerisine girdiği zaman e, karşı, müşterilerimizin karşısına birçok farklı fiyatlar çıkabiliyor. Bu farklı fiyatlar şu şek-, e, şundan dolayı oluşuyor. E, bizim sektörde korsan firma sayısı aşırı derecede çok olduğundan dolayı fiyat farklılığı oluşabiliyor. Bizim verdiğimiz rakamlar verdiğimiz hizmete göre çok uygun tutmaya çalışıyoruz. E, çünkü biz işimizin arkasındayız. Müşterimizin eşyasına herhangi bir hasar noksan olduğu takdirde biz bu hasar noksanı gidermek zorundayız. Bu şekilde fiyatlarımızda bir farklılık oluşabiliyor.
Siraç Bey, müşterilerimizin, e, eşyalarına herhangi bir zarar geldiğinde bunları karşılıyoruz dediniz. Yani sizlerin nakliyat ve depolama sigortanız var mı?
Karşıladığımız e, hasar belli bir standartlar içerisinde. Bu standartlarımız nelerdir? Evdeki elektronik eşya, mobilya ve e, kaba eşyaların hasar noksanını biz karşılayabiliyoruz. Fakat bir çay bardağı ve bir yemek tabağı kırıldığı zaman bunun hasarı karşılanmaz. Evet, biz e, eşya sigortası yapıyoruz. Şehirler arası taşıma olduğu takdirde biz eşyamızın değerine göre bir sigorta araştırması yapılıyor ve müşterimizin eşyasının değeri neyse ona göre bir sigorta işlemi gerçekleştiriliyor. Depolama hizmetimizde de eşyamızın sigortalanması doğal afet, e, depremdir, su felaketleridir, yangındır, bunlara karşı depolarımız sigortalı oluyor.
Deprem dedik, deprem dedik. Şimdi Siraç Bey, biliyorsunuz ki pandemi sürecindeyiz. E, bütün işler yavaşlamaya bir noktada gitti. E, ama deprem gündemde olunca insanlar yeni ev arayışına da girdi. E, bu deprem sürecinde sizler taşıma konusunda müşteriler geldiğinde yani, e, yani sizlere daha çok hangi hizmette hizmet almak istiyorlar?
Yakın tarihte bir deprem yaşadık biz İzmir'de. E, bu deprem sürecinde çoğunlukla müşterilerimizin talebi şu şekilde oldu. Eş, hasar gördükleri evde eşyaların depolanmasını ve muhafaza edilmesini istediler. Biz buna yönelik bir hizmetimizi geliştirdik. Bu şekilde İzmir'deki müşterilerimize e, yardımcı olmaya çalıştık.
Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
İzleyicilerimiz bizlere sosyal medya üzerinden ulaşabilirler. Google üzerinden ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarımız Facebook'ta Çakıroğlu Nakliyat yazdıkları takdirde bize kolaylıkla ulaşım sağlayabilirler. Ee, ayrıca Instagram'da yine Çakıroğlu Evden ve Taşımacılık üzerinden bize ulaşabilirler. Google'da zaten aktif bir şekilde mevcutuz.
Nakliye sektörüyle ilgili bizlere vermiş olduğu değerli bilgiler için Siraç Bey'e teşekkür ediyoruz. Adından sıkça söz ettirmiş bir firmayla birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.